Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'ın videoların devamını istediğiniz için devamını çekiyorum. Yine bir takım çarpışması modundayız. Bir dakika, şunu şuraya bir koyalım. Normalde ana menüde göstermeyecektim onu da göstereyim dedim. Ekran kaydını gerçekleştirdiğim uygulama DU Recorder. Şu an o X Recorder diye geçiyor da ben o X Recorder'ı hiç sevmiyorum. DU Recorder'ı bir tane uygulamadan eski sürümünü indirdim. Neden biliyor musunuz arkadaşlar derseniz, bu daha kaliteli çekiyor. Yani daha iyi. Bizim adamlar full daldı. Bari biz de dalalım. Şimdi ben dalarken beni camdan görüp vururlar. Hayret, vurmadılar. Abi hiç kimse dalmıyor mu? Takım. Bir tane yaşayan var onlardan şu an. Şu soldan açıldı bir tanesi. Onu videonun başında görenler görmüştür belki. Şuradan şöyle açıldı. Nerede acaba? Sanki evde bir insan gördüm. Aha. Koş koş koş. Kill alamadık be abi. Abi kill alamadık. Biraz bize kill salın. Bizim takım iyi çıktı. Helal bari. Hasar yok.
Oha.
Hasar veremedik bildiğin arkadaşlar. P90 iyidir. 140 hasar var, 0 kill var. Olsun. Aha, buraya girdik. Nasıl çıkacağız lan? Nasıl girmeyi becerdik buraya? Ya direkt şuradan çıkacağım hatta. Soldan gideceğim ben adamlara. Tek başıma mücadele edeceğim. Çünkü adamlar buraya gelecek. Neden tek başıma mücadele edeceğim derseniz, adamlar buradan geliyorlar. Aha. Ortadan gördüm mü birini? Hayır. İyi, şimdi ne yapacağım? Ses. Bundan bahsetmiştim. Kulaklıktan sesin yüksek seviyesine bakın. Bu sesi bile duyuyorum. Kulaklığım iyi çünkü. Kaliteli kulaklığım var. Cover, cover, cover. Her zaman cover'ınız olarak sıkacaksınız arkadaşlar. Ben şimdi onu bir headshot alırım mesela. Bir şansa headshot atsam. Bak, al bundan bahsettim arkadaşlar size. Her zaman cover'lı duracaksınız. Cover'lı pozisyon alacaksınız. Bu kadar basit.
Gümüş birisi şu an. Dur bakalım ne alacağız. Heh, buradan çiftemi alırım ben. Kaskımı alırım hatta. Kıyafet, şu vücudu yeni çıkardım. İstiyordum bu vücuttan. Sevindim. Diğerinden daha çok istiyordum ama bu da güzel. Bayağı hatta. Yani istediğim şeyi çıkarttığım için mutsuz değilim. Sevindim yani. Güzel şey çünkü. Yani ben kendi düşüncemiz olarak söylüyorum arkadaşlar. Ben beğeniyorum bunu. Ne yapıyor adamlar? Aa, soldan geliyor. Aa, sağdan gelmiş bir tanesi. Uf. Bizim adam biraz yardım etti. Yoksa alamazdım belki. Alamayabilirdim. Orada adam mı gördüm sağda? Yukarıda dolu orasını biliyorum da. Sağda sanki adam gördüm. O arkadaşlar bizim takım yargı dağıtıyor. Ben bu gidişle bir maçta iki maç çekebilirim. İki maç videosu. Çünkü bizim takım iyi oynuyor yani şu an. Bakarsak. İyi oynadılar. Tamam, devam ediyoruz. Yani bir tane mantar bıraktım yanlışlıkla. Arkadaşlar bakalım. 5 dakika oldu. Hızlıca. Çıktık çatıya. Oo, bizim adamın gardiyanı güzelmiş. Kıskandım. Arada bir kasma gerçekleş. Bak çok nadir yaşıyorum bunu. DU Recorder'da videoyu bir izliyorum. Montaj derken falan. Bir arkadaş montajlıyor benim videomu. Onu atmadan önce bir kendim izliyorum bir video arkadaşlar. Şey oluyor. Neydi? Nadiren yaşanıyor bu. Bazı yerlerde takılıyor. Yani böyle FPS düşüyor, şöyle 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 bir şeyler oluyor. Ve pingim de 50-60 yani en iyi pingim var şu an. Çok iyi. Hepiniz önünde şunu temizleyeyim ya. Takım biraz kill.
Tamam. Hacı abi ne yapıyorsun Hacı abi? Arkadaşlar maç çabuk bitti. Hasarımız da az yani. Bizim takım iş yapıyormuş. Onu anladım. İyiydi takım. Helal olsun. Aa, gümüş 2 olduk. Dereceli de takım çarpışması. Bakalım bakalım. Evet, dediğim gibi hasara bak. Ben bu kıyafeti istiyorum. Bu sağdakini. Benimkinin sağdakini istiyordum ama bu da güzel. Bunu da istiyorum tabi. Ve şimdi hesabı biraz size göstereyim. Hatta göstermeyeyim. Direkt bir maça girelim, öyle diğer maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ID'm falan isteyenler için direkt gösteriyorum. Dediğim gibi bu hesap yeni. Ana hesabım şu. Güzel değil aslında çok ama olsun. Love Emir. Böyle şimdi görürsünüz. Böyle bir şey. Penguenim falan var. Engelle abi. Bu ne ya? Bu davete atanlar YouTuber olduğumu bildiği için atıyor arkadaşlar. Normal kullanıcı değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir iki aydır oyuna hiç girmiyorum bu hesapta. Hadi maça da girelim. Bu arada kıyafetim bu. <clears throat> Sesim gitti. Hadi arkadaşlar maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeni maça girdik. Çok şekilliz. O bazen harita yüklenmiyor nedense. Aa bak. Grafiği düşük seviyede oynuyorum bu cihazda. Neden böyle oynuyorum bilmiyorum. Ultra'ya alınca olmuyor böyle bir şey aslında. Başka cihazda oynuyorum. Bu cihazın performansı çok iyi değil tabi. Yani iyi ama çok iyi değil. Diğer cihazımda Ultra'da falan oynuyorum. Hiç kasma yaşanmıyor. Ve harita yani yüklenmeme gibi sıkıntısı da yok. PUBG oynayanlar bilir. Onlar da belki yüklenmiyordur harita. Hemen cihazdan dolayı arkadaşlar o. Cihazın RAM'inden kaynaklı bir sorun o. Ve devam ediyoruz bakalım. Bizim adamı kurtaracağım da. Bak bitiremezsin benim arkadaşımı. Tamam mı? Böyle kurtarırız arkadaşım. Aa, USP'de kaldı. USP'de kaldı. Aa, USP aldık be yanlışlıkla ama olsun. Yelek. Her zaman yelek kask abi. Ne kadar gardiyan bomba falan iyi olsa da yelek kask her zaman en iyisidir. Zırh olmayınca arkadaşlar hemen ölürsünüz. Şu an mikrofona yaklaştırdım bayağı. Kendimi şu an ağzımda atan mikrofon. Hadi bakalım devam edelim.
Arkadaşlar az önce açtığım yargıyı galiba görmediniz. Ya ama o yargıyı görmeliydiniz abi. 1 ve 4 çektim adamlara. Hasardan anlayın artık. Göstereyim. Adamlara 1 ve 4 çektim ya. 1 killim vardı. 4 kill geldi bir an. Ya olmadı be. Telefon çaldı arkadaşlar. Başka bir telefon. Bizim evden işte. Onu işte götüreyim derken telif yemeyek de diye bir durdurmuştum. Unutmuşum bir daha açmayı ya. Güzel ama güzel game şey çektik ama. Güzel 1 v 4 çektik. Görseydiniz vallahi bu adam oyunu oynuyor dersiniz. Yani oynuyor bu oyunu dersiniz. Ne ölmek bilmediniz lan. Takım bana bomba atmayın istiyorsanız. Takım bana bomba atmayın. Ya arkadaşlar onu görmeniz lazımdı ya. Çok yargı dağıttık. 1 ve 4 fena çektik de. Görmediniz ama daha çok görürsünüz öyle 1 ve 4'lerimi. Arkadaşlar çok iddialı değilim tabii, ben bu oyunun prosu falan değilim. Şey gibi Ayhan Aygün gibi, Muazzam Usta gibi, Atakan Arkalı gibi falan değil. Normal bir şekilde oynuyorum oyunu da o 1 ve 4'leri görürsünüz bu kanalda baya. Arkadan ses duyabilirsiniz arkadaşlar, küçük kardeşim var da. Kusura bakmayın. Bak. Direkt Deagle'la bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım. Aha dalıyor. Dalamaz. Öleceğiz diye korktum. Çok göstermemeye çalışıyorum kendimi arkadaşlar. Sabırlı olalım. Böyle savaş oyunları oynarken arkadaşlar sabırlı olmak en mantıklı bir şey. Her zaman sabırlı olacaksınız. PUBG ya da Free Fire ya böyle aksiyon oyunları oynarken sabırlı olmak en iyisi. Bunlar gösterince bir şey yapamam. Ama hepsi dalarsa böyle gebertebilirim hepsini.
Arkadaşlar, şimdi onları bir patlatıyor muyuz? Bakın. Aa, olmadı. Geliyorlar. Ölün bakayım. Son bir kişi. Bunu görmedim. Bunu görmedim ama. Kötü öldük be arkadaşlar. Öldük arkadaşlar ama olsun. Hayır, alamıyoruz. Deagle alamıyoruz. Bilerek pompalı aldım. Alırız. Bence buranı aldık adamları. Arkalamaya oynayacağım. Ama benim buradan gelebilir adamlar yani. Hiç şaşırmayacağım. Gelirse ölürüm. Zırh kaskım var. İki hepsi de. Ha, bizim adam da geliyorsa ölmem. Ya bana vurur ya ona vurur. Biraz şans. Onları arkalayacağım. Arkalarsam alırım onları. Bir tanesi bizi arkaladı da. Hiç bakmayacağım. Neden derseniz bunlar daha yakın ve daha önemli. Ama keşke baksaydım arkadakine. Evet arkadaşlar, bu round yeniriz herhalde. Ben daha şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Diyeyim daha şimdiden. Şu adamlara dalıyoruz bu arada. Hayır, sinek geldi. Elimde öldü sinek. Ekrana geldi. Elimle alayım diyecekken. Patlarsınız ona. Ses. Bizim adamıymış. Abi niye siz böyle de pusmazsınız. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.